Yapma. Tekno Safari'den herkese merhaba. Size yazlık bir mekandan, Datça'dan e, bu videoyu hazırlıyorum. Bu videonun konusu e, Huawei'nin yeni çıkarttığı kulaklığı. Şöyle arka cebimden çıkartayım. Huawei FreeBuds dört. Kamerada bu arada ağaca fixledim. Ağaç sallandıkça ben de hafif sallanıyorum. Tatlı tatlı idare edin durumu.
Bahçeyi gezdireyim size. Şöyle döneyim. Gördüğünüz gibi güzel bir badem ağaçlarıyla süslü bir bahçe burası. Harika bir yer.
Evet, şimdi e, FreeBuds serisi gerçekten aslında Huawei'nin iyi ürünlerinden, böyle damga vurmuş ürünlerinden diyebilirim. Çünkü fiyat performans olarak baktığımızda FreeBuds serisi benzerlerinin neredeyse yarı fiyatına kadar daha ekonomik. Fiyat performans kesinlikle yüzde yüz. Özellikle noise cancelling'deki başarısı daha önceki modelinde de gayet iyiydi. Bunda daha da iyileştirilmiş. Kulağımızın içindeki o küçücük kulaklıkta bir diyafram genişliği var ki sormayın gitsin. Çünkü niye? Daha iyi basları duymak, müzikteki derinliği daha iyi hissetmenizi sağlayan gerçekten önemli özellikler var. Önce tasarıma geçelim. Tasarım kırk beş gramlık böyle küçücük bir kutuda geliyor. Gördüğüm en küçük kutulu ürünlerden bir tanesi diyebilirim FreeBuds dört için. Rengi de gri. İki rengi var. Bir beyaz var, bir gri var. Şöyle göstereyim. Şık bir kutuyla birlikte geliyor ürün. kırk beş gram ağırlığında bir kutusu var. Toplamda gördüğünüz gibi yaklaşık elli iki elli üç gramlık bir ağırlığı cebinizde taşıyorsunuz. Ama şunu ne söyleyeyim, gerçekten küçük bir kulaklık, ince bir kutu. Bu e, iyi bir şey çünkü bazıları çok büyük gerçekten. Onları taşımak, cebe atmak e, biraz sıkıntı olabiliyor. Bunda öyle bir sıkıntı yok. O anlamda da hoşuma gitti. Bu tip ürünlerde bir özellik de nedir bizim için önemli olan? Farklı farklı telefonlarla uyumlu çalışıyor olması. Nedir bu farklardan bahsedelim birazcık da. Vay Cemal abi, gel gel. Ağaca kamera taktım. <laughs> Cemal abi süper adamdır. Bir gün tanıştırırım size onda da. iOS telefonla beraber de kullanabiliyorsunuz. Android telefonla da. Android telefon şu anda Osmo'ya takılı olduğu için onu gösteremiyorum ama özellikle iOS işletim sistemli bir telefon seçmemin sebebi de e, Huawei'nin daha önceki ürünlerinde, daha doğrusu telefon tarafında baktığımızda daha Android tabanlı. Şimdi e, Harmony O S'la beraber geliyor ama e, farklı farklı işletim sistemlerinde de uyumlu çalışan e, yan ürünler, yani donanımlar üretiyor olmasını daha iyi anlatmak için de. Gördüğünüz gibi şimdi e, Huawei'in e, A I Life uygulamasını açıyoruz. iOS'a indirdim. Son versiyonunu indirmeniz, güncel tutmanız önemli. Ben videoda zaman kazanmak açısından tanıtma işini önceden hallettim ama çok kolay tanıtılıyor. Kapağını açıyorsunuz. Bluetooth'unuzu açıyorsunuz. E, eklenecek cihazlar listesinde zaten FreeBuds dördü hemen görüyorsunuz ve ekle diyorsunuz, eşleniyor, bitiyor. Başka da bir işlem yapmanız gerekmiyor. Ondan sonra Huawei A I Life uygulamasına geçiyorsunuz ki asıl uygulamanın paneli burada. Ekran kaydını zaten aldığım için size o görüntüleri daha net gösteririm. Burada neler var? Gürültü engelleme modunu açıp kapattığımız, bir düğme var. Onun da alt seçenekleri var. Sıcak, düşük gürültülü yerler için idealdir. Genel gürültülü yerler için idealdir diye iki farklı modda noise cancelling, e, seçebiliyorsunuz. Onun dışında kısa yollar var. Kısa yollarla ilgili de kulaklığın sağ veya sol fark etmez. E, ortasına bir yere iki kere tıkladığınızda müzik duruyor. İki kere tıkladığınızda müzik çalışmaya başlıyor. Sesi açmak isterseniz yukarı doğru parmağınızla kaydırıyorsunuz. Ses açılıyor. Yani çok basit, mantıklı, e, kullanımı var. O anlamda da, e, ben bayağı kolay alıştım. Mesela noise cancelling'i devre dışı alıp veya tekrar devreye almak istiyorsanız da basılı tutmanız yeterli kulağınızdaki kulaklığa. Şimdi birazcık da diğer menülere bakalım. Kulaklıklarımı bul var. Bunu bastığınız zaman, e, bir ses de çalabiliyorsunuz. Oynat dedim. Bir ses çıkarttı. İkisinden birden ses çıkarttırıyorum şimdi. Buradan hangi kulaklıktan ses çıkaracağını bulabiliyorsunuz. Çünkü gerçekten tam yeri gelmişken dört nokta bir gram ağırlığındaki bu küçücük, şöyle şunu göstereyim size. Böyle parlak. Ben mat seviyorum ama hani parlak olması böyle, böyle seven de vardır belki, ne bileyim. Gördüğünüz gibi gayet şık. Bu sol kulak, bunu takıyoruz şimdi. Birini kaybettik diyelim. Onu bulmak istiyorsak da kulaklıklarımı bula giriyorsunuz. Sağ mı eksik, sol mu eksik ona bakarak yapıyorsunuz. Onun dışında giyimi algılama var. Giyimi algılamayı ben açık tutuyorum. Yani kutusundan çıkarıp kulağıma taktığım anda şurada gördüğünüz sensörler vasıtasıyla aslında, e, bir kulağa girdiğini anlıyor ve devreye giriyor. Yani boşu boşuna eğer takmazsanız devreye girmiyor ve pil tüketimini, e, ortadan kaldırmış oluyorsunuz. dört nokta bir gram ağırlığında, hatta, e, tanıtımlarında şey de diyorlar, e, yani bir küpe ağırlığı kadar bile değil diyorlar. Doğrudur. Yani küpe takmadım ama ben küpelerde çok hafif şey, ağırları da var onun, böyle kocamanları da var ama bu yani normal insani küpeler boyutlarında diyelim. Evet, şu anda tabii noise cancelling devrede olduğu için benim bütün ayarlarım bozuldu. <laughs> Tekrar çıkartayım ben bunun birini en azından. Cırcır böceklerini duyuyor musunuz arkadan gelen? Bununla taktığım anda ben hiçbir şey duymuyorum ya, bayağı off tübe girmiş gibi oluyorum. Neyse, devam edelim. Onun dışında güncelle butonu var. Güncelle butonu gerçekten önemli bir buton. Neden önemli? Çünkü Huawei ürünü satışa çıkarttıktan sonra onunla ilgili bağını kesmiyor. Sürekli daha iyi, daha mükemmel seviyeye gelmesi için de uğraşıyor. Bunu siz de kullanırken yaşamak istiyorsanız güncellemenizi sık sık kontrol edin. Hem uygulamanın hem de kulaklıkların güncellemelerini mutlaka yapmanızı öneririm. Çünkü daha stabil, daha kaliteli, daha düzgün çalışan kulaklıklara sahip olmak istiyorsanız bu küçük bir detay ama yapılması şart. Ee, ekranımızda yine gördüğümüz şey şu, e, yüzde doksan iki, yüzde doksan, yüzde kırk yedi ikonları var. Left, right'ın ne durumda olduğunu, kutunun yüzde kırk yedide bataryası olduğunu buradan ekrandan görebiliyoruz. Huawei FreeBuds dörtte iddialı olduğu bir diğer konu da, e, telefon görüşmelerindeki ya da ses kayıtlarındaki üstün ses kalitesi. kırk sekiz kilohertz ses kalitesiyle kayıt yapıyor. E, bir nevi telefon görüşmelerinde de H D kalitesinde e, ses gönderdiğini söylüyor. Hem karşı tarafın sizi duyması açısından hem de sizin onu duyması açısından üst seviyede bir iletişim kurduğunuzu ses kalitesi anlamında söyleyebiliriz. Burada tabii bir faktör daha var. E, operatörler, baz istasyonları ve sizin bulunduğunuz konum, coğrafi konum, bunlar da değişkenlik yaratabilir. Ama normal şartlarda kaliteli, düzgün bir bağlantıyı bulduğu anda en üst seviyeden ses kalitesi e, karşı tarafa yollayabiliyor Huawei FreeBuds dört. Bir de e, şunu da söyleyelim. Eğer ki H D kalitesinde sesi açarsanız pili daha çabuk bitiyor. Onu da söyleyelim. Neticede bir proses, bir işlem daha yaptığı için cihaz daha çok enerji, elektrik tüketimi yapmakta. Eğer öyle telefon konuşması değil de sadece müziğe odak e, takılacaksanız mesela, o zaman onu kapatın ki en azından o işlem içinde e, çalışmıyor olsun. Benden tavsiye diyebilirim size. Ekranda ses kalitesini açıyorsunuz. Gördüğün gibi H D aramalar var. Kapatabiliyorum, açabiliyorum. Equalizer efektleri var. Varsayılan var. Basları yükselt var. Tizleri yükselt var. Basit bir menüyle onu da görebiliyorsunuz. Onun dışında da yardım var. Yardımda da aslında size bu kulaklığı nasıl kullanacağınızla alakalı çok güzel bilgiler veriyor. Kısa yollarla ilgili bir ekran var. Orada da bu dediğim sesi açma, kapama, işte müziği durdurup tekrar başlatma ve e, noise cancelling'i devreye alıp e, devreden çıkartma ile ilgili özellikleri kullanacağınız e, düğmeler ve basma şekillerini oradan görebilirsiniz. Yani aman kaçırdık nasıl yapacağız diye dertlenmeyin. Kişiye özel gürültü engelleme var. Kulaklarımızın e, yapısı biliyorsunuz hepimizin birbirinden farklı. Dolayısıyla ben çok iyi duyarken aynı kulaklığı alıp başkası taktığında o kadar da iyi duymayabiliyor ya da o kadar hoşuna gitmeyebiliyor. Şimdi burada e, bu biraz daha kişiselleştirilebiliyor. Sana daha özel, senin kulak yapına e, uygun şekilde getirilebiliyor. Kendisi bunu ayarlıyor. Dolayısıyla en iyi sesi senin almanı, kulaklardan almanı sağlıyor diyebiliriz. Evet, sesleri daha iyi duyabiliyoruz dedik. Neden daha iyi duyuyoruz? Çünkü on dört nokta üç milimetrelik bir diyaframa sahip. Yani kulaklığımızın içinde e, mümkün olan maksimum seviyede bir diyafram var. Bu diyafram ne kadar küçülürse detaylar o kadar yok oluyor. Onu söylemek lazım. E, mesela hoparlörlerde de, evde büyük hoparlörlerde kullanıyorsanız onun diyaframı ne kadar büyürse, e, tabii kaliteli olmak zorunda. Hani illa koca diyafram yaptı diye güzel olacak diye de bir şey yok. E, neticede mühendislik işi bu. İyi diyaframla iyi ses alırsanız iyi tizler, baslar, her türlü detay ortaya çıkar. Hatta dinlediğiniz müziği, e, hep bildiğiniz bir müziği bile bu tip bir cihazla dinlediğinizde farklıymış gibi ya da başka detaylarıyla fark ettiğiniz bir müzik gibi algılama ihtimaliniz mevcuttur. Noise cancelling'de dediğim gibi yirmi beş desibele kadar etraftaki sesleri yok ediyor. Demin gördünüz, ben kulaklığı taktığımda bildiğin böyle e, ne oluyor ya falan oldum. Çünkü kendi sesimi bile zor duydum. E, bu önemli bir şey. Gürültülü ortamlarda bir şeye fokus olmak istediğinizde, kitap okurken, böyle altta meditasyon müzikleri çalarken falan böyle hiç sizi rahatsız hiçbir şey etmesini istiyorsanız Bu kulaklığı tavsiye ederim o anlamda da. Bazıları da var ki, ki ben onlardan bir tanesiyim. Ben yüksek volümde müzik dinlemeyi seviyorum. Huawei FreeBuds dört kırk kilohertzlik bir ses e, frekansına çıkabiliyor. Yani bayağı bangır bangır müzik dinleme şansınız var. Ama tabii burada uyarayım, o kadar yüksek sürekli dinlemek, uzun süre dinlemek de kulak sağlığımız açısından riskli ve tehlikeli bir şey. Ona da dikkat etmenizi öneririm. Dedim ya demin kırk sekiz kilohertzlikte bir ses kayıt kalitesi var ya da ses görüşme kalitesi var. Ses kayıtta daha iyi yapabilirsiniz bunu. Hatta bunun da denemesini şimdi birazdan yaparız. Ses kaydederim bunun üzerinden. Nasıl olduğunu görürsünüz. Uzaktan konuşmayı saymıyorum. Çünkü uzaktan konuşma kısmında farklı komponentler devreye giriyor, unsurlar devreye giriyor. O yüzden de size sağlıklı bir veri vermemiş olabilirim. O yüzden riske girmeye gerek yok. Normal kayıt yapacağım. kırk sekiz kilohertz'inde ses kalitesi nasıl oluyor? Benim bu kulaklıktan onu anlatabilirim. Bir de hep söylediğim bir şey var. Kulaklık anlatmak en zoru. Çünkü çok kişisel bir deneyim. Ben kulağıma takıyorum, dinliyorum. Size bunu veremiyorum. Yani onun nasıl bir ses çıkarttığı konusunda sadece bana inanmak durumundasınız. Konuşma kalitesini kaydedebildiğim için onu size ispatlayabilirim. Ses bir iki üç dört beş, ses bir iki üç dört beş. Ee, sesim nasıl geliyor acaba? Pırıl pırıl mı, billur gibi mi? Deneme bir iki üç dört. Pırıl pırıl mı, billur gibi mi? Deneme bir iki üç dört. Evet, sesi duydunuz. Bence e, gayet temiz, e, güzel bir ses var. Ortada bu arada acayip bir kuş, e, böcek, cırcır falan sesleri geliyor ama size ne kadarı geçti bilmiyorum ama temiz gibi gözüküyordu. Bir de güzel bir özellik var oyun severler için, özellikle mobil cihazda oyun oynayanlar için yüz elli milisaniyelik gibi bir düşük gecikme e, olayı var ki oyun oynarken e, biliyorum oyun oynayan profesyonel özellikle seviyede oynayanlar o milisaniyeler onlar için çok önemli. E, belki de oyundaki başarılarını bile olumsuz etkiliyor ya da olumlu etkiliyor. O milisaniyelerde e, gayet başarılı e, performansı var. Ben oynamadım ama en azından öyle söyleniyor. Eğer siz de oynarsanız, bununla ilgili bir bu videoyu sonradan seyrediyorsanız da aşağı kısmına performans tarafında oyun nasılmış yazarsanız sevinirim dedim. Of, rüzgara dayanamadım. Rüzgar çıktı, böyle böyle dalgalanıyoruz şu anda. Gelelim pil ömrüne. Peki biz bununla bütün gün nasıl e, zaman geçiririz, bizi götürür mü derseniz de toplamda yirmi iki saatlik bir şarj e, kapasitemiz var. Doluyken dört saat kesintisiz müzik dinlememizi sağlıyor. Toplam on beş dakika şarj ettikten sonra iki buçuk saat kullanabiliyorsunuz kutusundan çıkarttıktan sonra. Bir taraftan da tam şarj olsun öyle kullanayım derseniz de tam şarj süresi de bir saat. bir saat içerisinde yüzde yüz şarja ulaşıyor. Yine dört saat kullanabiliyorsunuz gibi güzel de bir özelliği var. Bluetooth beş nokta iki gibi en yüksek e, kalitede bir bağlantı sunuyor size. Bu da zaten gecikmenin az olmasından ve kopmamasından anlaşılıyor. Ben mesela denerken e, taktım e, kulaklıkları, masaya koydum bizim balkonda. Yaklaşık dört beş metre sağa sol dolandım durdum, hiç kesintisiz konuşabildim. Bence bu da önemliydi bir deneyim olarak.
Evet, işte e, durumumuz budur. Huawei FreeBuds dördü size kısaca özetlemeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir bu bilgileri. Ha, kutudan neler çıkıyor? Bir de şurada kameraya doladığım bir şey var. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir metrelik, herhalde yaklaşık değil de tam bir metrelik bir Type-C ve U S B bağlantısı olan bir kablo çıkıyor içinden de. Kutudan başka bir şey çıkmıyor. Ee, durumumuz bu yani. Bütün olay şu kutu. Kulaklığın biri nerede diyorum ya. Burada bataryanın bir led'i var zaten. O led'de de e, yeşilse zaten şarj ediyor. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Teknosafari'de ürün incelemeleri devam edecek. Ben birazcık buraya geldim. Ürünlerle beraber geldim. Bir süre beni göreceksiniz ekranlarda, Tekno Safari ekranlarında da. Onu da buradan e, müjdelemek isterim. Çünkü yanımda daha çok fazla ekipman var. Hepsini size anlatmaya çalışacağım. Hatta Huawei'nin bir tane e, yeni çıkardığı tablet var ki onu özellikle bekliyorum İstanbul'dan buraya gelmesini. Merakla e, size inceleyip e, göstermek istiyorum. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. İyi akşamlar Cemal abi.